Uzmanlar neden acil destek uygulamasını kullanmalı? Teknik uzmanlar, kişisel bakım uzmanları, avukatlar, dansçılar, enerjistler, boyacılar, otoservisçiler, sağlıkçılar ve alanında uzman tüm kişiler. Artık daha fazla kişiye ulaşabilecek ve kazancınızı arttırabileceksiniz. Acil destek uygulamasını kullandığınız sürece Türkiye'nin neresinde olursanız olun her daim iş fırsatlarına ulaşıp istediğiniz yerden hizmet verebileceksiniz. Plajda güneşlenirken, dükkanınızda beklerken veya gezerken bile iş bildirimi alabileceksiniz. Acil destek sizi otomatik olarak hizmet talep eden kişilerle eşleştirerek asistanlık yapıyor ve olabilecek tehlikelerin önüne geçiyor. Bu sayede kötü niyetli insanlardan ayrışıyorsunuz. Son verdiğiniz beş hizmetten alacağınız değerlendirme ile acil destek kalite sertifikasına sahip olma fırsatını elde edin ve tatmin edici ödüllendirilme fırsatını yakalayın. Bu ödüller sayesinde yatırım yapmadan yeni iş yerleri açma fırsatını elde edin. Üstelik acil destek sayesinde işletme giderlerinizden yüzde doksana varan oranda kurtulabileceksiniz. Çok masraflı dükkanları açık tutmak zorunda kalmadan evinizden hizmet verebilirsiniz. Aracılar olmadan ham madde ve sarf malzemelerinizi yüzde seksenlere varan indirimle alabileceksiniz. Siz de geç kalmadan adaletli ve çağa yakışan bir sistemde kazanmak için acil desteğe kayıt olun. Acil Destek, yeni iş yeriniz.